Herkese merhabalar arkadaşlar. Game of Thrones'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlük görevle özür dilerim. Yan görevlerimize hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Yan görevlerimize devam etmeden önce ama böyle bir ıslığımızı çalalım. Hıyar emmi gelsin mi? Evet. Şu bugün sadece şuraya gireceğim arkadaşlar. Nerede de orası? Orman Kalesi'ne gireceğim. Bakalım nasıl olacak? Ne kadar iyi, ne kadar güçlü, ne kadar ya da ne kadar işte yani. Ne olacağına bakacağız şimdi. Bu arada sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linklerim mevcut. Buralardan katılarak bana destek olabilirsiniz dostlarım. Sormak istediğiniz sorular olursa yine buralardan bana sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum dostlar. Şimdi ama ben ekipmanı geliştirecektim şunu. Neyse. XP veriyor mu? İyi bari XP. Umarım hepsinde XP verir. Birazcık ok alalım dedim. Birkaç tane ne olur ne olur mu? Ne olmaz. Uuu shit. Güzel. Merhaba kardeşim. Ya kardeş tam da öldürecektim seni. Oğlum nereye gidiyor la o? Nereye gidiyorsun kardeş? Ya kardeşim. Güzel. Neyse başarılı kart da yapmayalım. Yapacak bir şey yok yani. Anam.
Gel buraya. Sen de gel. Oo, zehirli öpücük. Çak çakma kardeşim benim. Ne ilginç yerlere geliyoruz ya. Gel ama. Sanki burası devam yeri. En iyisi biz bir diğer tarafa gidelim, ondan sonra buraya geliriz. Buradan bir aşağı ineceğiz büyük ihtimal. Burada bunları döveceğiz. Sonra oradan da gideceğiz. Neyse, yapacak bir şey yok. Senin bir arkan dönmeni bekleyemem şimdi. Bağırma. Vay. Bak kafası vay lan. Al bakalım seni pislik. Bir şekil yapıyor yani. Güzel. Şunu bir al içine. Sonra şunu al. Bunu hak ettin dostum. Tahmin ettiğim gibi burayı bitirdikten sonra diğer tarafa gideceğiz. Oğlum ikişer ikişer çıksana ya. Birer birer çıkıyor.
Evet. Burayı halletmiştik. Buradan devam. Ya aman gel ya. Tamam, güzel. Şuraya bir bakalım. Tahmin ettiğim gibi yine dolmuş üstü. Ya arkadaş. Yani hiç fırsat vermiyor ya oyun. Güzel. Evet. Come on. Gelin bakayım buraya. Vur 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 kafasına. Güzel. Ooh, shit. Güzel. Nasıl geleceğiz? Oraya nasıl geleceğim? Buradan galiba. Allah Allah. Hiç sevmediğim olaylar ha arkadaşlar bunlar. Son iki tane şeyim kaldı. O yüzden hiç seninle uğraşamam ha. Haberin olsun. Yok abi bu şekilde olmaz. Şimdi burada da bir şey var. Oraya atlayamayız. Oradan buraya atlarız ama buradan buraya atlayacağız galiba.
Güzel. Şimdi su kolay. Okçu kardeşim. Buradan bu tarafa da gideceğiz daha. Yapacağım iş batsın benim ya. Vallahi yapacağım iş batsın arkadaşlar. Şaka gibi oyun oynarsak böyle olur. Lan nasıl düşmeyi başardım ya. Komik bir durum gerçekten. Ölüm nedeni boğulma. <laughs> Ayağımız takıldı kardeşim. Yoksa öleceğimizden değil tabi. Evet, çok. Oradan oraya zıplayana kadar buradan oraya geçiyormuşuz zaten. <laughs> Nereden bilebilirim ki yani? Zor değil mi arkadaşlar yani? Harita biraz büyük olunca işte. Güzel bir görev oldu ama. Daha doğrusu oluyor. Baya güzel bir yer yapmışlar. Buradaki elemanı tokatlamadan önce sanki buraya ilk buraya mı gideyim ya? Evet, buraya gideyim bence de. Selam kızlar. Oo, güzel. Yak şurayı. Kardeşim bak. Ben öyle şeylere gelmem. Oğlum sen de bir öl ya. Hayın dombik seni ya. Ne ölmez bir dombikmiş. Evet, onu da hallettik. Tamam, güzel. Bundan sonra her gün buraya gireceğim abi.
Güzel. Önce bir şurayı halledeyim de. Ha, burası gitme yeri galiba. Gel buraya. Gel buraya. İşte bu. Ya işte bir yerden inince böyle böyle oluyor. Ne ama nereden bilebilirim ya? Nereden bilebilirim ya? Güzel. Gel buraya. Çek kardeşim. Al bakalım. Al bakalım bunu da. İşte bu dostum. Evet. Güzel. Şunu alalım. Lan. Güzel. Bundan sonra her gün buraya giriyor. Anam korktum lan. Korktum oğlum, korktum. Hıyar. Bundan sonra her gün buraya gireceğim arkadaşlar. Burayı bayağı beğendim. Belirli bir seviyeye kadar artık burada kasılacağım. Bir tane daha eleman burada. Selamun aleyküm kardeş. Hop. Hıyar ağası.
Güzel. Buradan gidiyoruz ya. Artık bir şey kalmadı galiba. Evet. Burada bitiriyorum dostlarım. Bu görevimiz de bu şekildeydi. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.